Evet, merhabalar. Her gün ÖTV indirimi düzenlemesi haberleri farklı farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Bu sefer de CNN Türk'te bir söyleşi de karşımıza çıkmış oldu. Sunucunun sorması sonrası araç tarafında ÖTV düzenlemesi indirimi beklentiniz var mı sorusuna AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir, "Sayın Bakanlarımız çalışıyorlar, milletimizin beklentilerine uygun şekilde hareket edeceğiz" cümlesi tüm böyle haber sitelerinde yayılmış durumda. Röportajı izlediğinizde aslında biraz geçiştirme bir cevap olduğunu siz de görebilirsiniz. Elektronik noktası ile ilgili ÖTV'ye değinilmiş herhalde. Önce cep telefonu gibi şeylerde ÖTV ile ilgili bir değişiklik olacak ki otomobil tarafı daha sonrasına kalacak gibi. Evet, piyasada özellikle 0 kilometre araçlarda yaprak kımıldamayan döneme girmiş durumdayız. İkinci el özellikle oldukça hareketsiz. Bazı markalarda araç bulunurluğu sıkıntısı var. O nedenle hareketsiz olsa da araç bulunan markalarda da hareketin çok yüksek seviyede olmadığını görüyoruz. Son dönemde ikinci el tarafı ise oldukça yüksek indirimlerle karşımıza ilanlar çıkıyor. Dediğim gibi aşırı talep gören ya da piyasada yok olan ürünler hariç. İşte size bir örnek vereyim. Mesela Volkswagen Caddy baktım. Volkswagen Caddy'yi bulamıyorsunuz. Zaten sarı sayfalardaki fiyatıyla sıfır fiyatın arasında oldukça uçurum var. Evet, ÖTV indirimi haberlerinin devamı gelecek gibi gözüküyor. Yine bu tarz haberler çıktıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu konuda sizin düşünceniz ne? ÖTV düzenlemesi beklentiniz var mı? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.